Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Utku. Bugün kanalımda değişiklik olsun diye Skywars çekeyim dedim. Yani değişiklik değil de video, yani hep Sky Giant Giant olmaz. Sonra normale gireceğim her zaman gibi. Sonra Insane işte. Sonra Ranked'da girmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ama video uzarsa girmem. Kötü çıktı. Setimiz baya kötüydü. Hadi hiç güzel setimiz yok. Şunu da şöyle alırsak. Benim taktiğim burada arkadaşlar direkt yan base'lere gidip adamları kesmek. Sizin farklıysa yazabilirsiniz. Bu map'te ama. O bale. O adam uçtu. <laughs> Dur bakalım, boş bir şey bırakmış mı bize? Ne yazık ki bırakmamış. Şu adam da bize gelecek anlaşıldı. Hop, bunu kestik. Tamam. Evet arkadaşlar, hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Bu arada videoya like atmayı unutmayın. Yorum da atabilirsiniz önerileriniz varsa. Yani PvP açısından. Bu arada arkadaşlar şöyle jitter yapabiliyorum ama fazla ayım alamıyorum. Böyle parmağım boşta kalıyor, tek parmağım. Onu nasıl yapabiliyorum? Önerirsin yani nasıl yapacağımı öğretebilirsiniz. İstiyorsanız Skype'ımı da yazarım. Yani çok acil onu yapmam lazım. Oo, rek attık, rek attık ve GG, evet. Evet arkadaşlar. İkinci partta görüşürüz. İkinci partta tekrar geldim arkadaşlar. En sevdiğim moddayım. Insane moddayım. Arkadaşlar Insane çıkmıyor. Çıkmıyor. Solo çok kolay çıktı ikinci elden falan da arkadaşlar. 20. elim diyebilirim yani, gerçek yalan yok. En fazla 20 olmuştur da yani bayağı bir saat gecikti. Çıkmıyor ama sizin için yapacağız bunu arkadaşlar. Ayrı sevdiğiniz bak kötü ol. Bu arada Insane neden sevdiğimi söyleyeyim. Açıklayayım daha doğrusu. Ben çok kötü bir PvP'si olan biriyim. Yani iyiyimdir de yani genelde kötüyümdür. Team'de falan çok iyiyim, en iyiyim de. Yani MCSG'dekilere göre falan kötüyüm. Ben çabuk ölmeyi hiç sevmeyen birisiyimdir arkadaşlar. Bu yüzden de Insane moda girerim ve başka bir açıklaması da güç 5 yay mükemmel. Ve bu arada ortadaki chestleri alalım.
Şu koruma bir atalım. Hadi gelme. Clean Up'cu Reyizz. Allah! Adam ölmemiş lan. Cansın sen, cansın. Arkadaşlar bu arada videoyu beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Her zaman gibi. Videonun sonunda da söyleyeceğim. Her zaman söyleyeceğim. Yeter. Allah bu ne? Hiç bakmamışım ya. Çok kötü oldu. Hop aşağı düş. Ve birine Katniss mı? Yok. Ve bunu al. Şunu al, şunu al. Lanet ya, hiç bakmamışım bak. Özür dilerim arkadaşlar. Abi güç 5 ya ve 3 kişi kaldık. Bir diamond set. Şunu hemen basalım. Hadi. Kaç level olduk? 22. O adam benim burada olduğumu bilmiyor inşallah. Allah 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 Allah, git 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 git. Hadi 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 GG tam mi, GG tam mi? Yes. Evet arkadaşlar. Videomuzu sonlandıralım mı? Evet, artık yeter arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Bye bye.